Herkese merhaba. Bugün yangın güvenliğinin en kritik unsurlarından birini, yangın kapıları ve bölme sistemlerini derinlemesine inceliyoruz. Bu sistemler binalardaki pasif yangın korunumunun bel kemiğidir ve bir yangın anında alevlerin, dumanın ve zehirli gazların yayılmasını kontrol altına alarak hayat kurtarır. Peki bu sistemler tam olarak nasıl çalışır ve neden bu kadar önemlidir? Yangın kapıları sıradan kapılar gibi görünse de aslında özel olarak tasarlanmış mühendislik harikalarıdır. Yangına belirli bir süre, genellikle altmış, doksan veya yüz yirmi dakika boyunca dayanacak şekilde üretilirler. Bu dayanıklılık, kapının malzemesi, contaları ve kasasıyla bir bütündür. Örneğin kapı kanadında kullanılan ısı yalıtım malzemeleri ve sıcaklıkla genleşerek duman sızıntısını engelleyen intümesan fitiller, yangının bir bölmeden diğerine geçişini yavaşlatır. Yönetmelikler, bu kapıların malzemesinden kalınlığına, hatta açılma yönüne kadar her detayı titizlikle belirler. Acil bir durumda kaçışı kolaylaştırmak için kapıların genellikle kaçış yönüne doğru, yani dışarıya doğru açılması gerekir. Ayrıca bir yangın alarmı tetiklendiğinde veya belirli bir sıcaklığa ulaşıldığında otomatik olarak kapanmalarını sağlayan mekanizmalarla donatılmış olmaları zorunludur. Bu sayede insan hatası riski ortadan kalkar ve yangın kompartımanı bütünlüğü sağlanır. Yangın bölmeleri ise binaları daha küçük, yönetilebilir yangın zonlarına ayıran duvar ve döşeme sistemleridir. Amaç, yangının çıktığı alanda hapsedilmesini sağlamaktır. Bu bölmeler tıpkı kapılar gibi belirli bir yangın dayanım süresine sahip olmalıdır. Konutlarda, özellikle apartmanlarda katlar arası geçişi sağlayan merdiven boşlukları, asansör şaftları ve çatı araları gibi dikey yayılım riski taşıyan alanlar yangın bölmeleriyle korunur. Ticari alanlarda ise durum daha karmaşıktır. Büyük ofis katları, mağazalar arasındaki duvarlar ve yüksek riskli depolar, yangının hızla yayılmasını önlemek için özel bölme sistemleriyle donatılır. Bu sistemler, yangının sadece binanın bir kısmını etkilemesini sağlayarak hem içerideki insanların güvenli bir şekilde tahliyesine zaman tanır hem de itfaiye ekiplerinin müdahalesini kolaylaştırır. Bu sistemlerin etkinliği sadece doğru tasarlanıp kurulmalarına değil, aynı zamanda düzenli bakım ve testlerine de bağlıdır. Otomatik kapanma mekanizmaları, contalar ve kilit sistemleri periyodik olarak kontrol edilmelidir. Unutmayın, düzgün çalışmayan bir yangın kapısı aslında orada hiç yokmuş gibi davranır. Yönetmeliklere uymak sadece yasal bir zorunluluk değil, aynı zamanda sevdiklerimizi ve mal varlığımızı korumak için hayati bir adımdır. Yangın güvenliği konusunda bilinçlenmek ve binalarımızdaki bu sistemlerin farkında olmak hepimizin sorumluluğudur. Bu önemli konuda daha fazla bilgi edinmek isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güvende kalın.